Şimdi Hakkari gibi bir yerde sonuçta 3 tane milletvekili çıkarır Hakkari. %90'ı HDP'ye oy verir. Bu geçmiş dönemde de böyleydi. İşte bu dönemde son seçimde zaten 2011 seçimlerinde HDP, BDP orada 3 tane milletvekili seçti. Bu dönem yine diyelim ki HDP 3 tane milletvekili kazandı ama HDP barajı aşamadı. Hakkari halkı buna ne karar vereceğini kendisi bilir. Çünkü kendi seçtiği milletvekilleri yerine AKP'nin haksız bir şekilde 3 tane milletvekili parlamentoya girmiş olacak. Bunu Hakkari halkı kabul etmez. Bunu ben de olsam kabul etmem. Bunu Şırnak'taki halk da kabul etmez kendi temsiliyeti açısından. Diyarbakır'daki halk da kabul etmez. Dolayısıyla demokratik her türlü tepki ortaya koyulabilir. Ama demokratik diyorum bakın, şiddete bulaşmadan, silaha asla bulaşmadan demokratik bir şekilde hükümeti erken seçime zorlar. Ve daha doğrusu parlamentoyu erken seçime zorlar. Dolayısıyla Türkiye yeni bir kriz ve yeni bir kaos yaşar gibi gözüküyor ama bütün bunların akabinde ben Türkiye'nin hemen bir erken seçim kararını alabileceğini düşünüyorum. HDP dışarıdan da muhalefet yapar. Demokratik siyasetini dışarıdan da yürütebilir. Yani meclisteyken yapmış olduğu tüm muhalefet çalışmalarını aynı şekilde parlamento dışında da yapabilir. Biz sonuçta parlamentodayız ama daha çok siyasetimizi halkla birlikte yapıyoruz. HDP'nin dışında halkın içerisinde olan herhangi bir parti yoktur. Tüm milletvekillerimiz haftanın 2 günü meclistedir, 5 günü halkın içerisinde yerellerdedir. Dolayısıyla Türkiye yeni bir erken seçim kararını almak durumunda kalır. Yoksa HDP dışarıdan yine muhalefetini yapar, demokratik siyasetini yapar, halkın içinde olur, siyasetten geri durmaz. Ama halk gerçekten bu konuda hani demokratik olarak tepkilerini de ortaya koyabilir ama bir erken seçime de zorlar diye düşünüyorum.